Merhabalar. Bu videoda slayt gösterisinin şeridini inceleyeceğiz. Burada ilk olaraktan baktığımız zaman 3 bölüm bulunmakta. Slayt gösterisini başlat, ayarla, monitörler diye seçenekler bulunmakta. Slayt gösterisini başlat seçeneğinde zaten slaytın başlamasıyla ilgili seçenekler var. Örneğin baştan dediği, atıyorum mesela şuraya 1 diyeyim, şuraya 2 diyeyim. Şu an ikinci slayttayım. Yani baştan dediğimde birinci slayttan sunumumuzu başlatıyor. Mesela birden başlattı, 2'ye geçtim. Slayta tıkladım, bitirdik. Bunun bir diğer kısa yolu şurada alt köşede slayt gösterisine tıkladığımızda, ama bu ikinciden başlatıyor direkt. Bunu da bilelim. Veya kısa yol F5 tuşuna basaraktan da bir numaralı slayttan başlattık veya şurada tıkladığımda F5'e bastığımda bir numaralı slayttan başlatıyor. Geçerli slide dediyse mesela atıyorum. Ben buraya bir tane daha slide ekliyorum. CTRL M dedim. Şuraya 3 yazayım, belli olsun. Geçerli slide dediği yani 3 numaralı slide'dan ben başlatsın istiyorum. Birden değil de 3'ten başlatsın. Tıkladığımda 3 numaralı slide'dan başlatıyor. Veya alt köşeye tıkladığımda yine 3 numaralı slide'dan başlayacak. Tabi o slide üzerinde olmamız gerekiyor. F5 kısa yol tuşuna bastığımız zaman ise 1 numaralı slide'dan başlatıyor. Buna da dikkat edelim. Ancak kısa yol tuşlarında Shift F5'e bastığımızda ise hangi sunum üzerindeysek, atıyorum 3'teydim ben. Shift F5 yaptığımda artık o slide'ı açmış oluyor. Hemen yanında çevrim içi sunum. Burada da sunumumuzu çevrim içi sunabiliyorsunuz. Özel slayt gösterisi var. Bu da aynı şekilde. Burada ne yapabilirsiniz? Mesela yeni diyorum. Burada kendiniz sıralıyorsunuz slaytları. Mesela diyorsun ki ben 2 numaralı slaytın sadece şuraya ekle dediğimde kendinize göre düzenliyorsunuz. Atıyorum 20 sayfalık bir şey var. Siz bunu mesela 1 numaralı, 5 numaralı, 8 numaralı, 9 numaralı slaytlarını göstermek istiyorsunuz. Onları burada kendinize göre ayarlayıp sunumu başlattığınız zaman sadece onları sunabilirsiniz. Bu işe yarıyor. Özel slide adı üstünde. Hemen yanında slide gösterisini ayarla. Burada da slide sırasındayken slide'ı başlattığınız zaman gösterinin türü Belirleyebiliyoruz. Kişi göz atacak pencereler vesaire, bunları ayarlayabiliyoruz. Gösteri seçenekleri var. Döngüsünü hani şu tuşa basana kadar sürekli döngü yapsın. Yani bitmesin. Konuşma yani sunumu başlattığımda bu slide bitti olmayacak. ESC basana kadar dönecek yani. Yine birinci slide'a gelecek. Konuşma olmadan, animasyon olmadan donanım grafiklerini devre dışı bırak diyor. Eğer kalem kullanacaksam kalemin rengini daha önceden belirleyebilirim. Lazer işaretçisi vesaire, bunların hepsini buradan ayarlayabiliriz. Slide'ı göster dediğinde burada ilk dediğinde hangisini göstereceğiniz ve hangilerini göstermeyeceğinizi ayarlayabiliyorsunuz buradan. Slide ayarlarını, yani gösteri sırasındaki ayarları bu bölümden yapabiliyorsunuz. Slide'ı gizle. Slide'ı gizle dediğimde zaten üstüne bir çizgi atıyor. Mesela başlattığım zaman 3 numaralı slide'ı bana göstermeyecek. Direkt bitti. Yani o slide'ı gizliyor. Adı üstünde slide'ı gizle. Zamanlama provası. Buna da tıkladığımda zamanlama provasını yapıyorsunuz. Şuradan sıfırladım. Kaydı durdurdum. Kaydı kapattım. Kaydetmek istiyor musun? Hayır diyorum. Burada da slayt gösterisini kaydediyoruz. Burada da kaydettiğimiz zaten zamanlamalarla ilgili. Burada seçenekler var. Onları da size uygun olanlarını seçerekten ayarlayabilirsiniz. Hemen bir yanda monitörler seçeneği var. Monitörler seçeneği aslında çok güzel bir özellik. Burada hangi monitöre yansıtacağınız vesaire burada otomatik seçili. Bende de bir monitör gözüküyor şu an. Bunu belirleyebiliyorsunuz. Şu önemli. Mesela sunucu görünümünü göster. Burada mesela sunum sırasında sunumu açtınız, yansıttınız projeksiyonla veya akıllı tahtaya. Burada siz sunarken kendi bilgisayarınızda eğer bir not almışsanız, şurada notlar diye bir seçenek var. Not almışsanız notları siz o sunum sayfasında görebilirsiniz. Ancak perdeye yansıttığınızda o notlar görünmeyebilir. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Bu çok kullanışlı. Ders anlatırken veya bir sunum yaparken gerçekten güzel oluyor diyebilirim. Slayt gösterisi şeridi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.